Arkadaşlar merhaba. Lider Faktoring'in bilançosuna bakacağız. Arkadaşlar geçen bir önceki çeyrek övmüştük. Katıla özel çekmiştik. Hepiniz hatırlarsınız. Gidip bakacağız ne kadar performans göstermiş. Ne kadar isabetli karar almışız. Şimdi niye katıla özel çekmiyoruz? Onun da sebepleri var tabi. O zaman çok ucuzdu. Şimdi ucuz olduğunu düşünmüyoruz arkadaşlar. Şimdi tabii bu sanayi hissesi olmadığı için bunda çok fazla etkinlik verileri yok daha doğrusu. Ee, yani olan verilerle şey yapacağız. Fa- yani faaliyetlerden başlayacağız. Şimdi dört yüz on dokuz milyonluk bin liralık pardon dört yüz on dokuz bin liralık bir negatif döviz pozisyonu var. Ancak o da öz kaynaklarının sıfır nokta sıfır dördüne tekabül ediyor. Yani çok ciddi bir şey değil. Dolayısıyla dövizdeki yukarı yönlü hareket şirketi hiç etkilemez. Sıfır etkisi olur. Yani çok cüzi bir etkisi olur. Öyle kıymeti harbiyesi olmaz dört yüz bin liranın. Ee, ne etkisi olacak döviz olarak, yani işte aşağı yukarı on on iki bin dolar falan yapar. Çok fazla bir sorun teşkil etmiyor döviz açık pozisyonu. Hasılatına gelirsek arkadaşlar, tabii biz burada hasılattan kastımız faiz gelirleri ve faiz giderleridir arkadaşlar. E, hasılattan kastımız o. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde yüz kırk iki hasılat yaparken şu anda bu oran yüzde kırk dokuza düşmüş. Bir önceki çeyrek elli ikiymiş. Dolayısıyla burada geçen seneye göre ciddi bir düşüş var. Bir önceki çeyrekten de hafif bir düşmüş arkadaşlar. Gelelim her faaliyet karına, her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretiyormuş şirketimiz. Geçen yıl bu zamanlar yüzde kırk nokta elli faaliyet karı üretirken şu anda bu oran yirmi dört nokta doksan sekize düşmüş. Bir önceki çeyrek de kırk beşmiş. İşte bizim övdüğümüz buydu arkadaşlar. Bu yüzde kırk beşi görünce biz bunu o zaman övmüştük. O zaman e, katıla çekmiştik ama şu anda maalesef bu hem geçen seneye göre hem de bir önceki çeyreğe göre çok ciddi, neredeyse yarı yarıya bir kayıp söz konusu. Bu da hiç hoşumuza gitmiyor. Oysa ki ben faiz artışlarının bunlara yarayacağını düşünüyordum. Bankalara yaramamıştı, sigortalara da yaramamıştı. Finansal kiralara da yaramamıştı. Belki faktoringlere yarar dedim ama maalesef onlara da yaramıyormuş faiz artışı. Bu bilanço bize bunu gösteriyor arkadaşlar. Gelelim net kara. Ee, geçen yıl bu zamanlar yüzde yirmi dokuz nokta seksen oranında net kar üretirken şu anda bu oran on altı seksen yedi. Bir önceki çeyrek de otuz altmış dörtmüş. Dolayısıyla burada da e, hem geçen seneye hem bu seneye göre neredeyse yarı yarıya eksik arkadaşlar. Bu da hiç İşlerin iyiye gitmediğinin göstergesi. Gelelim çeyrek öz kaynak büyümeye. Ondan önce şirketimiz yeniden değerlendirme yapmış mı yapmamış mı diye bakıyoruz. Evet, bu arkadaşımız da yüzde on yedi civarında bir yeniden değerlendirme yapmış. Yani hiç yapılmadık bir şeydi. Bu da diğer finansal şirketler gibi hiç yap, yapmadıkları bir şey yapmışlar. Ee, bu enflasyon muhasebesinden e, değerlendirme çıkarmışlar. Ya doğrusu ya da iştirakları değerlenmiş. Yani sonuçta yüzde on altı nokta doksan sekiz oranında bir e, değerlendirmeden dolayı bir artış yapmışlar arkadaşlar. Şimdi tabii yapabilirler mi? Yapabilirler arkadaşlar. Uzun süredir bunların da masası, sandalyesi ya da iştiraklarının herhangi bir duran varlığı vardır. Gayet normaldir. Ancak şu gördüğünüz yüz altmış milyonluk bir yeniden değerlendirme yapmış. E, tesadüf e, karı da yüz altmış milyon <laughs> arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim yani. Karı da yüz altmış milyon çeyreklikte kar elde etmiş. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Yıllık olarak öz kaynak büyümesi geçen yıl bu zamanlar yüzde yüz otuz dört iken şu anda yüz on dokuz. Bir önceki çeyrekte neymiş arkadaşlar? yüz altmış dörtmüş. İşte biz şurada çekmiştik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz altmış dördü yakalayınca bu videoyu çekmiştik ve katılı özel çekmiştik. O zaman fiyatı neydi? altı on yedi idi. O anki fiyatına göre bile yüzde kırk sekiz nokta altmış iki yukarıda. Hatta bırakın altı on yedi, neredeyse yüzde seksen yapmış. on bir otuza kadar çıkmıştı. Oradan geri düşüyor. Orası zirvesi. Zirvesinden yüzde on sekiz aşağıda. Ama bizim video çektiğimizde altı on yedi olan fiyat hala yüzde kırk sekiz altmış iki yukarıda arkadaşlar. Biz de onun için katıla özel çekmiştik. Ama şu anda bir şey diyor muyuz? Hayır demiyoruz. Nedenini söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birde bunun fiyatı bir nokta otuzmuş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde beş yüz otuz büyürken e, fiyat altı yüz beş gitmiş. Fiyat az bir şey e, düşük, en düşük fiyattan az bir şey üstünde gitmiş ama o düşük fiyatta zaten gerçekten çok düşüktü arkadaşlar. beş yılın en düşük piyasa şeyi F K'sı dört kırk bir, şu anda dört on birde, e, yaklaşık bir nokta yetmiş bir kat yukarıda arkadaşlar. En düşük piyasa değeri defter değeri sıfır elli beşmiş. Şu anda iki onda, o da yaklaşık üç nokta seksen bir kat, e, en düşüğüne göre yukarıda. Halka açık oranı kırk bir ideal bir rakam. E, fiyat bölü hisse başı öz kaynak, e, üç nokta seksen altı. Piyasa değeri defter değeri iki on, F K'da dört on bir olmuş, e, sevgili arkadaşlar. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız arkadaşlar. E, bu ölçümlerden ilki defter değerimiz ne kadar sürede fiyata ulaşır? yüzde yüz on dokuz büyümeyle, şu büyümeyle. E, o da sıfır nokta doksan dört yıl, yani on bir nokta üç ay. Yani siz buna dokuz on yedi vererek on bir nokta üç ay ki öz kaynaklarını şimdiden almış oluyorsunuz. Ben buna hava parası diyorum. Daha olmamış bir şeyi satın almış oluyorsunuz. Bu da e, Ee, ne kadar bu süre kısa olursa o kadar iyidir sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim alternatif yatırımla kıyaslamaya. Defter değerimiz dört nokta otuz yedi. Evet, onu yüzde yüz on dokuz nokta on bir oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin öz kaynaklarının sahibi olarak beş nokta yirmi bir kuruş kazancımız olacak. Peki bir şirkete ne veriyoruz? dokuz on yedi. Bu dokuz on yediyi şirkete yatırsak beş yirmi bir, faizi yatırsak dört altmış sekiz, herhangi bir duran varlık alırsak da beş lira. Faiz kaz-, faizden şeyden, enflasyondan kaynaklanan kazancımız olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin sıfır nokta doksan altısına denk geliyor. Ne demek bu? Şirket enflasyonu ve faizi e, bu performansı sürdürürse yenecek demek. Ancak burada şu var arkadaşlar, burası borsa, riskli piyasa. Biz o zaman altı on yedideyken çektiğimizde bir önceki çeyrek bu büyüme yüzde yüz altmış dörttü. Değil mi? Biz onun için çektik ve fiyat da gitti. yüzde kırk sekiz gitti. Bir çeyrekte yüzde kırk sekiz kar yapmışsan şu anki fiyatına göre söylüyorum. Tabii daha önce zirveye de çıktı. E, bu müthiş bir şey değil mi? Bu neredeyse bir çeyrekte sen, burada dört çeyrek var yılda, e, bir yıllık faizi almış oluyorsun. Bunda müthiş bir kar demek. Peki şimdi aynı şeyi söylüyorum. Biz aynı getiri var mı? Yok. Şu anda aynı getiri potansiyeli yok. Yani bunu söyleyeyim. Şimdi aslında yüzde yüz on dört büyüme yeterli ama ivme sanki kendisini aşağı yönlü çevirmiş. Ben bu kadar büyümeyeceğim diyor. Sen bu buradakine bakma, benim büyümem aşağı yönlü düşecek diyor. Çünkü baktığınız gibi bakın iki bin yirmi ikiye dokuz hariç hiç yüzde yüz on dokuz büyüme olmamış. yüz otuz dört, yüz kırk yedi, yüz yirmi altı, yüz altmış dört. Bakın bu son altı çeyreğin en kötü ikinci performansı yönünü aşağı vermiş. Dediğim gibi faizler yüksek olunca bunlara da yaramamış. Muhtemelen bu oran daha da aşağı gelecek. Daha da aşağı gelince e, o zaman risk oluşturuyor. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi alırsınız, satarsınız, tutarsınız bilemem. Ben ortada bir şey söyleyemem. Yani buradan alırsın, para kazanırsın, satarsın, zarar edersin. Bir şey diyemem, demem mümkün değil. Bir şey ucuzken söylerim arkadaşlar. İşte ucuz noktası altı lira on yedi kuruşken söylemişim. Ve özel çekmişim, sen de para kazanmışsın. Şimdi aynı şeyi söylemiyorum. Neden? Çünkü şu anda riskli. Ben de bilmiyorum ne olacağını. Dolayısıyla riskli bir şey riskli hale gelmişse o zaman iskonto isteriz. İskonto isteriz. Yani e, ne, ne kadar iskonto isteriz? Ya mesela ben dokuz elli altı demişim. Buradan yüzde on iskonto istersin, yüzde yirmi iskonto istersin. Bu senin bileceğin iş. E, yani burada e, o iskontoyu sağlarsa e, ondan sonra dalarsın. Mesela şuradan işte bu iskonto oranını sağlaması için. Neden? Çünkü geleceğini bilmiyorsun. Bak gelecek riske girmiş. Yani sen buradan alırsan da para kazanabilirsin ancak bu riskli olur. Dolayısıyla iskonto istemen lazım. yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk neyse senin risk alırlar. Ama bence en az hiç yoktan en az yüzde on beş iskonto istemezler. En az. En az diyorum bak. En az. Ee, yani bu yüzde yirmi de olabilir. yüzde yirmi beş de olabilir. Bir iskonto istersin. Tabii ki altı on yedide gelecek de demiyorum. Öyle bir iddiam da yok. Gelse zaten buralardan alırım ben. Burası ucuz kalır. Onu da söyleyeyim.
Ee, ancak ne olur? altı on yediye gelmez de ya yedi buçuk liraya gelir, sekiz liraya gelir, sen oradan alırsın. İşte bu da ne olur? Ee, riskli piyasa olduğu için ileride kötü büyümede seni e, güvence altına alır. Şu anda e, elinde olanlar ister tutar ister satar, artık kendi kararları. Yani ben her şeye de müdahale etmem zaten doğru olmaz. Ben bir şey ucuzken çektim, söyledim. Şimdi e, ucuz olduğunu düşünmüyorum. Öyle söyleyeyim. Şirketin zaten değeri bana göre buralar. E, ama ben bir şey değerinde niye alayım? İskontoluyken almam lazım. İskontolu mu değil diyorum. Geri kalan size kalmış. Alırsın, satarsın, tutarsın. O senin bileceğin iş. E, ben matematiksel olarak çalışma yapıyorum. Yaptığım her şey matematik. Zaten defter değerini dört yetmiş yedi tahmin etmişim. Benim beklentimin altında gelmiş yani. Benim kişisel beklentim. Ee, bir sonraki çeyrekte beş yirmi iki defter değeri olacak demişim. O tutar tutmaz bilmiyorum ama e, görünen o ki e, beklentimin çok altında bir e, şey gelmiş yani. E, bir kazanç potansiyeli gelmiş. Dolayısıyla buradan en az minimum minimum yüzde on beş yüzde yirmi iskontolu hale gelince e, oradan dalarsanız akşam rahat uyursunuz. Aksi takdirde e, fiyatın nereye gideceğini bilemem. Bilmem mümkün değil. Yani ben öyle iddialı değilim. Dolayısıyla ben fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum. Değerin de buralar olduğunu düşünüyorum. Yani dokuz lira normaldir bu işte için. Ancak dediğim gibi bir şey değerinde almak size pek bir şey kazandırmaz. Riskli piyasada olduğu için iskonto isteriz. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur ve bildirimler açarsanız bu da sizin lehinize olur. Nasıl ki geçen yıl, geçen bilançoda altı on yedide size bu hisseyi tavsiye ettik ve şu anda yüzde, en az şu anki fiyatıyla yüzde elli kârdasınız bir çeyrekte. İşte bu, bu tür videoları görmeniz için sizin e, kanala üye olmanız, katıla üye olmanız gerekmekte. Katıl ücreti çok fazla bir şey değil arkadaşlar. Bir sigara paketinin üçte birini istiyoruz. yirmi beş lira. E, sizin adınıza ben bir sürü işlem yapıyorum burada. E, çay içiyorum, sigara içiyorum. Size de destek olmanızı istiyorum. Yoksa kimsenin parasının ortağı değilim. E, öyle bir şey de istemiyorum. Herhangi Telegram grubum yok, şu yok, bu yok. Kimseye kazandığından para da istemiyorum. Ben sana bu çalışmaları oturup yapıyorum. Sen de bana destek oluyor. Olursan sen bilirsin, olmasan da canı sağ olsun. Olursan bu tür videoları görürsün. İşte altı on yedide o zaman e, Lidfa'yı görürsün. Olursan görürsün. Yani sen buradan yüz bin liralık almışsan zaten şu anda elli bin lira kazandın. Vereceğin para yirmi beş lira. Çekirdek parası bile değil yani, onu söyleyeyim. Ee, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehiniz olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.